Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere Çin insanlarla dolu. Daha fazla insan, daha fazla trafik anlamına geliyor. İşte bu nedenle Çin otoyollar konusunda oldukça özen gösteriyor. Çin'de her yıl inşa edilen çok şeritli otoyolların uzunluğuysa otuz bin kilometreyi aşıyor. Kullanılan teknoloji o kadar gelişmiş ki bu yollar en kısa zamanda kullanıma açılıyor. Çin aynı zamanda dünyamızın ekonomik süper gücü olma yolunda ilerliyor. İster inanın ister inanmayın, yollar bunun oldukça önemli bir parçası. Yolcuların yahut kargonun ulaşım süresini sadece yüzde bir oranında azaltmak ülkenin gayri safi yurt içi hasılasını yüzde sıfır nokta yirmi beş arttırıyor. Bu yüzdeler küçük görülebilir. Durağan ekonomiler için sahiden de öyleler. Ancak Çin için durum böyle değil. Durağan ekonomiler de bu durumun farkına varmaya başladı. Böylelikle odaklarını büyük bir hızla yüksek hızlı ulaşım yöntemlerini geliştirmeye kaydırıyorlar. Bugünkü videomuzda ise bu yöntemlerin nedenlerine ve nasıllarına yakından bakacağız. Hadi başlayalım. Çin'deki Yangtze otoyolu süperdik yapı olarak adlandırılıyor. Yol yüksek dağlarda ve zorlayıcı arazilerden geçiyor. Ortalama olarak her bir kilometrede yolun deniz seviyesine olan yüksekliği yedi buçuk metre artıyor. Bu yüzdendir ki bu yola aynı zamanda gökyüzüne çıkan yüksek hızlı merdiven ve bulutların arasındaki yol isimleri verilmiş. Resmi ismi ise Yangtze olan iki yüz kırk kilometre uzunluğundaki yolun inşasına dört milyar dolardan fazla para harcanmış ve kullanıma açılması beş yıl sürmüş. Yangtze otoyolu Çin'in Sichuan eyaletinin görülesi yerlerinden geçiyor. Bu nedenle turistlerin ilgi odağı konumunda. Yolun yapıldığı bölge çokça dağlık bir arazide, aynı zamanda da aktif bir deprem bölgesinde. Bu yüzden mühendislerin yenilikçi düşünmesi gerekmiş. Bu problemi tüneller ve viyadükler kullanarak çözmüşler. Baş mühendis Pengli geçirdikleri süreci şu şekilde açıklıyor. Modern yolların inşası teknolojik açıdan çok zor bir iştir. Çünkü otomotiv sektörlerinin gelişmesine ayak uydurmak zorundayız ve yol yüzeyleriyle düzenlerini tasarlarken göz önünde bulundurmamız gereken birçok faktör var. Günümüz lüks araçları yolcuların beklentilerini epey bir yükseltmiş konumda. Bu yüzden yollar bu araçların sağladığı konforu ayak uyduracak şekilde tasarlanmalı. Bunu yapmak içinse pek çok yenilikçi teknoloji kullandık. Bunları örnek olarak dünyanın en uzun yokuşunu ve ilk çift sarmallı tünellerini göstermemiz mümkün. Otoyolun bir deprem bölgesi üzerine inşa edilmesi konusuysa bu sadece yolun tasarımını değil, aynı zamanda afetlere dayanabilmesi için kullanılan malzemeleri de etkiledi. Bölgede çok fazla toprak kayması oluyor. Bu da inşaat sürecini oldukça zorlaştırdığı ifadelerini kullanıyor ve aktif bir deprem bölgesinde devamlılık sağlayacak bir yol inşa etmenin onları yenilikçi olmaya ittiğini ekliyor.
Gökyüzündeki bu otoyol Chengdu ve Liangshan arasındaki seyahat sürecini yarı yarıya indirmiş. Ayrıca Çin'in çay üretimi, seramik, çiçekçilik, ipek ve vahşi pandalarla bilinen eyaletine ulaşımı kolaylaştırmış. Yangtze otoyolu iki yüz yetmiş viyadük ve yirmi beş tünelle dünyanın en görkemli ve sıra dışı projelerinden biridir. Yol boyunca süregelen tünellerin toplam uzunluğu ise yaklaşık kırk bir kilometre. Çift sarmallı tüneller olan Ganhaizi ve Teitaisi dünyanın bu türde küçük bir yarıçapa sahip olan ilk tünelleridir. Nibasan tünelleri ise Çin'deki en büyük derin tünellerden biri olmasıyla biliniyor. bin altı yüz elli metrelik derinliğe ve sol şeritte dokuz bin dokuz yüz altmış iki, sağ şeritte on bin yedi kilometrelik uzunluğa sahip. Bu tüneller dağların ve vadilerin etrafında sürülen birkaç saatlik yolculuğu sadece on dakikaya indirmiş. Yeni Yangtze otoyolunun cevheri ise yüz seksen iki buçuk metre yüksekliğinde olan ve dünyanın en yüksek köprü sütunlarından birine sahip olan Labajin Kiriş Köprüsü'dür. Çin'de kullanılan diğer büyük sütunların aksine Labajin Köprüsü'ndekiler betonla doldurulmuş ve beton plakalara bağlanmıştır. Bu eşsiz iskele türü daha önce hiçbir köprüde görülmemiş olmasıyla biliniyor. Çinliler yüksek kaliteli yollar yapmanın ucuz olmadığının farkında. Ancak arazi sürüşünün bundan daha pahalıya geldiğinin de farkındalar. Hesaplarını kitaplarını iyi yapmalarıyla da biliniyorlar. Modern yüksek hızlı otoyolların inşasında Alman otobanları ve Amerika otoyollarından alınan yüksek oranda tecrübe ve olası en iyi teknolojik çözümler aranıyor. Tüm bunlar harmanlandığında ortaya çıkan otoyol otuz beş kırk sene bakım gerektirmeksizin kullanılabiliyor. Çin öğrenme, adapte olma, kopyalama konusunda oldukça iyi. Artı olarak dünyanın en gelişmiş teknolojilerini uygulama ve kendi versiyonlarını çıkartma kabiliyetiyle de biliniyor. Ancak bu durum her zaman böyle değildi. Bundan yarım yüzyıl önce Çin, asfalt yollar bakımından en geri kalmış ülkelerden bir tanesiydi. Çin hükümeti yapılacak daha önemli icraatlar olduğuna inanıyordu. Bu durum ancak seksenlerde değişmeye başladı. Çünkü modern altyapısı olmadan ilerlemek mümkün değildi. Hatta zengin olmak istiyorsak önce yol yapmalıyız diye sloganlar atıyorlardı. Tam da bu zamanlarda Çin hükümeti bir eyalet otoyolları ağı oluşturmak için öne sürülen ilk planı ilan etti. Ayrıca inşaat finansmanı konusunda yeni kararlar aldılar. Bunlar arasında eyalet ve yerel bütçeler, yol bakım ücretleri, araba satın alacaklara ek koşullar ve yakıt tüketim vergileri gösterilebilir. bin dokuz yüz seksen beşten bu yana tüm bunlar farklı yasalar kullanılarak resmileştirildi ve Çin hükümeti inşaat kredilerinin ödenmesi için yüksek otoyol geçiş ücretleri uyguladı. Şangay'dan Jiading'e uzanan on sekiz buçuk kilometrelik iki yüksek hızlı yol bin dokuz yüz seksen sekiz yılında açıldı. Sonrasında ise bu gibi rotalarda yapılan yollar artmaya başladı.
Aradan on yıl geçmemişti ve Çin yol yapımı hususunda Avrupa ile Amerika'nın elli yılda elde ettiği başarıyı yakalamıştı. Yüksek hızlı otoyolların inşası tüm yol inşalarını sonraki seviyeye taşıdı. Böylelikle ana üretim araçları kürek, el arabası, el silindiri olan milyonlarca düşük bütçeli işçinin modern bir seviyeye ulaşmasını sağladı. Ciddi yol ekipmanı üreticileri ortaya çıktı. Yüksek hızlı yolların inşası günümüzde bile hız kesmeden devam ediyor. Bu yolların uzunluğu yirmi birinci yüzyılın başlarında on bin kilometreyi aştı. iki bin ikide yirmi bine dayandı, iki bin sekizde altmış bin kilometre oldu. iki bin on üçün sonlarına doğruysa Çin'deki otoyolların toplam uzunluğu yüz dört nokta beş bin kilometrelik ekspres yollar dahil olmak üzere dört nokta bir milyon kilometreye geçti. beş yıllık ulaştırma geliştirme programlarının on ikincisine göre önümüzdeki yıllarda Çin'i büyük bir yüksek hızlı yol ağı bekliyor. Bu yollar nüfusu iki yüz bini aşan tüm şehirler ve bölgeleri birbirine bağlayacak. Günümüzde Çin'de üç yüz bini aşkın köprü bulunuyor ve bu köprülerin bin tanesinin uzunluğu bir kilometreyi geçiyor. Çin modern yollara sahip olma açısından dünyada ikinci sırada yer alıyor. Tüm otoyolların yirmi yılda inşa edildiğini düşünürsek bu oldukça etkileyici. Çinlilerin icat ettiği yeni bir şey yok. Hükümet ve bölgesel kurumlar yol ağının ekonomiye nasıl olumlu etki edeceği yönünde kafa yoruyor. Kargo ve yolcu trafiğinin aldığı hali ve araç sayısındaki artışı dikkate alıyor. Federal ve yerel yetkililer inşaatı tamamıyla kontrol etse de finanse edilen taraf genellikle üstleniciler oluyor. Bölgedeki yetkililer ise ancak tüm işlemler yapıldıktan sonra sözleşmede belirtilen miktar dahilinde ödeme yapıyor. Yüksek oranlar bu sistemin doğrudan bir sonucudur. İnşaatçılar yatırılan parayı mümkün olduğunca çabuk iade etme gayreti içerisindeler. Yolların kararlaştırılan hizmet ömrü ise genellikle en az yirmi beş yıldır. Çin'de bulunan yolların çoğu ücretsizdir. Ücretli olan sadece iki tür yol vardır. Ülkenin kendi cebinden inşa ettiği kamu yolları ve şirketlerin finanse ettiği ticari yollar. Normal bir sürücü için arada fark olmasa da yasalara göre durum farklıdır. Bir devlet yolu on beş yıl ve bir ticari yol yirmi beş yıl çalıştıktan sonra ücretsiz olmalıdır. Bu yolların ücreti ise yaklaşık elli kuruştur ve kullanılan araç, mevsim ve günün saatine göre değişiklik gösterebilir. Bu Avrupa'da uygulanan tarifeden pek farklı değil. Ancak Avrupa ve Japonya'ya göre Çin'in farklılıkları yok değil. İlk olarak şehirde tüm yollar ücretsizdir. Şangay'daki gibi yüksek teknoloji altı katlı yollar olsalar bile. Oysaki Tokyo'da çok katlı şehir otoyollarına giriş ücretlidir. İkinci olaraksa her daim ücretsiz alternatif bir yol bulunmadığından bu gibi durumlarda hükümet düzeyinde ayrı bir karar alınır. iki bin yılından bu yana Çin'deki otoyolların toplam uzunluğu on kat arttı ve Çin iki bin on yılında Amerika Birleşik Devletleri'ni geride bıraktı. Ayrıyeten Çin'deki otoyolların uzunluğu tüm Avrupa ülkelerindeki otoyolların uzunluğunun bir buçuk katı konumunda.
iki bin yirmi bir yılına gelindiğinde ise Çin'deki otoyolların uzunluğu Avrupa, Amerika, Japonya ve Güney Kore'deki yolları aşması bekleniyor. Çin'in günümüzdeki otoban inşaatı oranı ise yaklaşık on bin kilometre. Bunun dünya genelindeki herhangi bir ülkenin birkaç katı olduğunu söylemek mümkün.